Merhaba hayranlarım. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık üzerinden bir yıl geçen oh my god, beni acayip bir hezimete uğratan Azi, ismini bile hatırlamıyorum kızlar, İntikam roundu için yarışa çağırdı. Ay Ronaldo, ismini hatırlamadığın adam en ünlü futbolculardan birisi Mbappé, biliyorsun değil mi? Ya öyle miymiş? Hiç haberim yok. Benim futbolcu olarak bildiğim tek bir kişi var. O da benim. Ya birkaç tane daha ezik var tabi. Messi işte, ne bileyim, Neymar. Diğerleri neydi ya? Sauruz muydu neydi? İsimlerini bile hatırlamıyorum. Hepsi azik kızlar. Uf, Ronaldo laf soktu. Yalnız Ronaldo bunu Neymar, Suarez falan duyarsa çok kızar. Ya kızarsa buz koysun kızım kızım. Ben Cristiano Ronaldo. Ah şuna bak şuna. Sanki 3-0 yarış kaybeden babammış gibi gelmiş burada kasım kasım kasılıyor. Ronaldo, Ronaldo. Ben seni en sonki yarışta 3-0 yenmedim mi? Yav, yendin lan Mbappé, yendin. Lakin bu sefer ben efsane arabalar getirdim. Oh my god. Senin içinden geçeceğim oğlum. Birincisi Mbappé değil, Mbappé. İkincisi senin benim içimden geçmen söz konusu bile olamaz ama bugün yine ben senin içinden geçeceğim. Çünkü benim adım Mbappé, bana derler brader çok iyi yarışıyorsun be. Senin kadar kralını görmedik Mbappé. Ya o ne kadar azik bir şiirdi lan öyle. <laughs> Kızlar kızlar duydunuz mu? Bana özeniyor azik. Ronaldo, Ronaldo. Büyükleniyorsun, kendine bir şey sanıyorsun. Arkadaşım olan Messi'yi ve Neymar'ı üzüyorsun. Yani beni de kızdırıyorsun. Bugün seni tekrardan 3-0 yeneceğim ve bana abi demeni isteyeceğim. Ne demişler? Bükemediğin eli öpeceksin. Benim adım Mbappé. Bana derler kralsın be. Yarışta beni davet eden ezilir son nefeste. Göreceğiz bakalım Mbappé bugün kim kimi yeniyor. Oh my god. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Lanet olsun, ben bu seriye niye Ronaldo ve Messi'nin maceraları diyorum? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ortada Messi yok ama siz aldırmayın ya. Takılın öyle kafanıza göre. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte GTA 5'te süper araba yarışları ha. Evet lan, ben bunun adını zaten böyle koymadım oğlum. Oynatma listesinin adı bu.
Bugün sizlerle birlikte süper araba yarışlarına devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi Mbappé yanımızda. Arkadaşlar, Mbappé yarışını kaç kişi hatırlıyor? Biliyorsunuz en son Mbappé resmen seriye ilk geldiği bölümde Ronaldo'yu madara etmiş ve 3-0 galibiyetle resmen yok etmişti. Şayet o manyak, o çılgın, o eğlenceli videoyu izlemek isterseniz hemen sağ üst köşeye bakın, oradan ulaşın. Gerçekten Ronaldo ve Messi bölümünün harika, Allah kahretsin ne Ronaldo'su ne Messi'si. Benim ağzım alışmış arkadaşlar, siz bana bakmayın. Siz bunu işte süper araba yarışları olarak duyuyormuş gibi yapın. Bakalım bugün neler olacak arkadaşlar. Ronaldo çok sinirli çünkü yarışta yenemediği bir tek Mbappé kaldı. Mbappe'yi de yenmek istiyor. Bakalım bu isteğine bugün ulaşabilecek mi? Yarışın galibi kim olacak? Hadi başlayalım. Gel bakalım Ronaldo gel. Ne demişler? Eğer ortalıkta bir ezik varsa dolaba koymazsan kokar. Bugün altımda BMW i8 var. Mavi, pirana, acayip aksiyonlu. Resmen dünyanın en kaliteli arabalarından birisi. Görüyorsunuz değil mi? i8. Şimdi Mbappé farkıyla resmen bir yarış izleyeceksiniz. Ew, kızlar. Bu Mbappe'yi de yendikten sonra yarışta yenemediğim kimse kalmayacak. Ve böylelikle gerçekten bir kral değil, bir imparator olduğumu resmen ilan edeceğim. Oh my god. Arkadaşlar, burada BMW M8 var ve bakın sese, bakın sese. Gönder. Ew. Bunun sesine ne olmuş lan? Ben bunun sesini en son güncellettiydim. Oh my god. Bozulmuş galiba. İçine kedi mi kaçtı ne? Lan azik mi Mbappe? Benim yoksa arabamın egzozuna bir şey mi tıkadın lan? Hayır Ronaldo, ben ezik değilim. Arabalarına müdahale etmem. Benim işim yarışmak, yarışmak, yarışmak. Napolyon ne demiş? Yarış, yarış, yarış. Yav, Napolyon'un öyle dediğine emin misin lan? Ben para, para, para demiş diye duydum ama. Neyse, sen daha iyi bilirsin, Fransızsın. Gel bakalım Mbappé. Oh my god. Ne başladı be? Arkadaşlar, bu yarışta turbo kullanmak yasak olduğu için turbosuz geçmeye çalışacağım. Oh my god, ne gidiyor lan çocuk? Ew! Burası keskin, dikkat edelim. Oh my god. Mbappé lan, kaza yapacağım. Oh my god. Sen nasıl döndün lan? Kaza bile yapmadı arkadaşlar. Oh my god. Hayır. Lanet olsun.
Mbappé. Nasıl yaptın oğlum? Oradan nasıl döndü arkadaşlar kaza yapmadan? Ew. Ben sürttürdüm mü lan arabayı? Ew. Arkadaşlar kaza yapmışım. Ah be Ronaldo, ah be Ronaldo. Ne diye kralın olan Mbappé abine meydan okursun ki? Madem yarışmayı beceremezsin, ne diye beni çağırırsın buraya? Sen git çiftçilik yap şuradaki amca gibi. Senin haddine mi araba sürüp yarışmak? Ew. Ne diyorsun lan sen azik? Yanlışlıkla çarptık herhalde. Ew, kolay gelsin amca. Oh. <laughs> Oh my god. Çarptı. Anlamadım. Neye çarptı? Benim çiftçi amcam hiçbir şeye çarpmaz. Ulan senin ananı! Ne yaptın lan benim arabama? Allah seni bildiği gibi yapsın. Sürmeyi bilmiyor. Ronaldo, bu da sana benziyor. Resmen arabama çarptı. Lanet olsun. Ronaldo, senin suçun. <laughs> Oh my god. Ulan azik. Benimle ne alakası var oğlum? Herif geldi koydu arkadaşlar. Oh my god. Bence çiftçi amca da anladı. Mbappe'den bir şey olmaz. <laughs> Oğlum çok güldüm lan Mbappé. Gariban Mbappé. Arabasını nasıl dürttü gördünüz mü çiftçi? Yav, azik Mbappé. Yarış kaybetsem bile güldüm lan. Ben bu moralle bir sonraki yarışı kazanırım. İnanamıyorum. Çiftçinin yaptığına bakar mısınız? Resmen arabamı dağıtıp kaçtı. Ronaldo! Sen bana anahtarı vermeden nereye gidiyorsun? Anahtarına ve turbosuz yarışacağımıza söz vermiştik. Aa! Neye gülüyorsunuz kızlar? Ya ondan sonra çiftçi buna bir koydu. <laughs> Mbappé! Kızlara yaşadığımız komediyi anlatıyordum. Oğlum. Evet. Al bakayım anahtarı vereyim sana. Oh my god. Artık iki tane kaza yapmış BMW'm var. Hayırlı olsun. Demek anlattın ha. Hain Ronaldo. Arkadaşlar birbirlerinin sırlarını orta yerde anlatmazlar. Demek ki sen benim arkadaşım değil, düşmanımsın. Madem öyle, seninle yarışıp yenmek benim boynumun borcu. Altımda Bugatti, sen Tuğya. Şimdi birazdan sen duracaksın, ben seni yeneceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan ağaçlara? İmana geldim. Yo, biz zaten arkadaş değiliz oğlum. Ben seni tanımıyorum bile. Sen kimsin azik? Kızlar, burada benim en sevdiğim favori arabam Bugatti Divo var. Oh my god. Arkadaşlar, şu arabaya bakıp aşık olmadığınızı söyleyin. Ben de size diyeyim ki sizler çılgınsınız. Oh my god. Bu arabaya aşık olmayan kim var şu an ha? Kim var?
Bir tek Mbappé. Değil mi Mbappé? Ulan azik Ronaldo. Senin o altındaki arabayı, benim bu altımdaki arabayı yapanlar Fransızlar. Ben nereliyim? Fransızım. Benim oynadığım takım hangi takım? Fransız takımı. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Bu ne kadar bir azik böyle ha? Oğlum altındaki arabaları benim memleketimin vatandaşı üretti. Ya harbiden mi lan? Aa evet, Fransa bayrağı. Oh my god. Arkadaşlar Mbappe'yi kendi memleketinden gelen arabayla şimdi hezimete uğratacağım. Gel bakalım. Gel Mbappé. Gel. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. Altımdaki araba Bugatti Divo. Senin gibi bir aziye hesap vermez Ronaldo. Arkadaşlar, altımda Bugatti Divo varken beni yarışta yenecek adam daha dünyaya gelmedi. Oh my god, daha yeni bitirdi. Ağzıya bakın. İşte Cristiano Ronaldo'nun gücü. Oh my god. Aldın mı boyunun ölçüsünü? İki tane Bugatti oldu. Ver lan Bugatti'mi. Azik. Aa, lanet olsun. Kendi memleketimin arabasıyla bir eziğe yenildim. Böyle iş olmaz. Ama biz Fransızlar namuslu, dürüst insanlarızdır Ronaldo. Yarış kaybettiğimizde anahtar veririz. Ama şeye döndükten sonra vereyim mi? Yani malum yürümek istemiyorum. Ya olur lan olur. Küçük azik. Merak etme. Şimdi istemiyorum anahtarı zaten. Oh my god. Küçük azik. Arkadaşlar bence güzel bir isim oldu. Hatta daha güzel bir isim buldum arkadaşlar. Patates kafalı Mbappé. Ne? Patates kafalı mı? Ulan senin. Arkadaşlar acayip sinirlendim. Ben şu an acayip sinirlendim. Bakın benim adım Mbappé. Ben mağlubiyet kabul etmem. Ben şimdi o ağzıya haddini bildirmezsem sorarım size. Ben nasıl bir yarışçı, nasıl bir kral olduğumu iddia edebilirim? Ha, sorarım size. La France la kral. Ben Fransız arabasıyla yarış kaybettim. Ben Mbappé. Fransız doğumlu futbolcu. Acımayacağım arkadaşlar. Sakın bana Ronaldo'nun tarafını tuttuğunuzu söylemeyin. Lütfen Mbappe'nin tarafında olduğunuzu itiraf edin.
Alacağım anahtarını Ronaldo. Yeneceğim seni. Göreceksin. Bırak öyle, aferin. Ew, arkadaşlar duydunuz mu? Anahtarı bırak öyle diyor, arabayı diyor. <laughs> Oğlum senin patates kafan mı yandı lan? Mbappé, yarışı ben kazandım, anahtarı kazanan benim. Aa, evet. Pardon Ronaldo, yanlış söyledim. Buyur anahtarını vereyim. Ama sevinme Ronaldo. Çünkü üçüncü yarışı kazanman söz konusu bile olamaz. Centuria'yı verdik ama önemi yok. Daha önceden de şuradaki yeşil güzelliği aldık. Şimdi geriye kalan Lamborghini Veneno'nun anahtarına sahip olmak. Ve ben Lamborghini Veneno'nun anahtarına sahip olacağım. Ronaldo, gel bakalım. Azih. Ew, azih ne lan? Oh my god, azih. Duydunuz mu kızlar? Azih. Ben bunu sevdim. Ben bunu Masi'ye kullanırım kızlar. Şimdi izleyin. O bir, ben bir skoru. Son yarışı Veneno'yla yeneceğim. Daha sonrasında ise evrenler arası kral Ronaldo olacak. İmparator diyecekler bana, imparator. Lamborghini Veneno. Yap şovunu oğlum. Göster şuna kral kim. Öğrensin azik Mbappé. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Sen kendine kral deyip duruyorsun ama karşındakinin kim olduğunu unutuyorsun. Ben bir Fransızım Ronaldo. Ve Fransızlar bir gecede krallarını asmış adamlar. Sen kendine fazla güvenme. Tacım var diye sevinme. Karşındaki bir Fransız seni ortalıktan kaybedebilir. Ew, bak lan sen şu küçük patates kafalıya. Arkadaşlar diyor ki krallığına çok güvenme, kaybedebilirsin. Oh my god, anca rüyanda Mbappé. Gel bakalım, gel. Arkadaşlar altımda Lamborghini Veneno. Ondaysa Lamborghini ne lan o? Centenario mu? Centuria değil değil mi? Değil değil. Centuria Bugatti'siydi. Oh my god, ne döndü lan? Mbappé! Hayır arkadaşlar, hayır. Yarışı kaybedemem, hayır. Hayır. Oh my god. Hayır. Yarışı kaybettim. Oh my god. Nasıl lan? Nasıl? Ve bir kez daha öğrendin ki Ronaldo, kralım demek hiçbir şeye yaramaz. Şayet karşında taç indiren bir adam varsa istediğin kadar kral ol Ronaldo. Senin hükmün ben gelinceye kadardır. Mbappé senin krallığını elinden alır. Şimdi söyle bakayım. Ben senin neyinim?
Yav, neyimsin? Ben senin celladınım Ronaldo. Ben cellat Mbappe'yim. Senin ecelin oldum. Krallığını elinden aldım. Aynı şekilde anahtarını da. Ver lan bakayım şunu. Eyvallah Ronaldo ve Nono için teşekkürler. Bir daha karşıma çıkma yoksa seni yok ederim. Azik. Azik mi? Oh my god. Ulan. Ulan Mbappe. Ulan. Ulan. Oh my god. Arkadaşlar az önce bana azik deyip gitti. Bana kralların kralı Cristiano Ronaldo ya. Oh my god. Bunun hesabını senden soracağım Mbappe. Soracağım oğlum. Göreceksin var ya. Seni yok etmezsem benim de adım Ronaldo değil. Arkadaşlar bu yarışı kaybetmiş olabilirim ama. Lan ben nasıl döneceğim lan geldiğim yere? Arabama gideceğim oğlum ya. Oh my god. O zaman onun arabasını alırım değil mi? Yani anahtarını falan üstünde bırakmıştır oğlum. Sonuçta ne yapacak zengin Ew, ağzıya bak lan. Kitlemiş. Mbappe. Mbappe oğlum arabam yok. Mbappe. Oh my god. Yürümeye başla Ronaldo, yürümeye. Belki kilo verirsin, yarışı kazanırsın. Ew. Sen bana şişman mı dedin lan? Oh my god. Arkadaşlar, bu küçük patatesin yenilmesini ve onu acayip bir şekilde azim azim ezmemi istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dudağıma bakın oğlum. Benim dudağımı bu hale getiren adam asla sağ kalmamalı. Onu yarışta acayip mağlup etmeliyim arkadaşlar. En az 3-0. İyav çiftçi amca, çiftçi amca. Sen traktörle beni bir bıraksan ya arabaların oraya. Oh my god. Zaten gururum yerle bir oldu. Oh my god. Ben nasıl yarış kaybettim buna karşı? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün... O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yola bakın. Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışın galibi Mbappe oldu. Resmen Ronaldo'yu 2-1 yenerek yarışın kralı oldu. Ve Ronaldo'ya dedi ki artık kral değilsin, senin tacını kırdım. Gördüğünüz gibi Ronaldo fena halde sinirlendi ve bunun intikamını almak istiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce intikam almalı mı? Şayet alması gerektiğini düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum da bu arada yola ne oluyor?
Benim monitörde mi bir problem var, siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten garip görünüyor değil mi şu an? Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan harbiden tacı falan mı kırdı? Ne yaptı oğlum bu adam? <laughs> Baksanıza. Bir garip oldu ha. Ronaldo'nun kafa gitti galiba. Ve işte aşkım. İşte bak buradalar, görüyor musun? Lan fakirler. Ey yavrum ey. Bugatti ve gerçek zengin in the house. Selam çocuklar. Sahil partisi var diye duydum ya. Beach party. Ben de sevgilim Nazdrovya ile katılayım istedim. Lan! Fakir çocuk. Sen daha sabahleyin camımızı silmedin mi? Sen açtın. Ay ne oluyor Faruk ya? Müzik neden kesildi ha? Ne oluyor Faruk? Aa! Bu yakışıklı kim ya? Oha! Bugatti, wow! Selamlar yakışıklı beyefendi. Anan! Sen sabahki çocuk. Evet, ben sabahki çocuk. Hatırladınız mı? Fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Gururlu. Siz 5 dolar vermiştiniz, üstü kalsın demiştiniz. Üstü kaldı koçum. Bak üstüyle Bugatti aldım. Nasıl olabilir böyle bir şey?